Videoma hoş geldiniz. Bu seferki videomda bir kablosuz avuç içi bir klavye tanıtacağız, inceleyeceğiz diyelim. Kutusuna bakacağız. Bu klavye benim zaten kullandığım bir klavye. Yani 2 yıldır kullanıyorum bu klavyeyi. Yeni aldığım bir klavye değil. Sadece size kutusunu göstermek ve klavye hakkındaki deneyimlerimi size aktarmak için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü YouTube'da ben fazla bir incelemesini görmedim, videosunu görmedim. Varsa bile bunun bir eski modeli vardı. Burada joystick'in touchpad yerine joystick'in analog, yani eski model için konuşuyorum. Joystick'in analogları gibi mouse, fare imlecini kontrol edebileceğiniz bir analog vardı diyeyim. Bu yeni modelinde touchpad var. Evet, ben bunu alalı zaten 2 yıl olduğunu söyledim. Halde kullanıyorum. Neyse, şöyle bir kutusuna bakalım. Deneyimlerimi ileride aktarmaya devam edeceğim. Multitouch diyor. Çoklu dokunmatik destekliyor touchpad'i. Oyun konsolu desteği diyor. Tam bunun kullanım alanları PlayStation, Xbox, akıllı televizyon, Android telefonlarınız ya da hani akıllı Android TV Box'lar ve zaten Windows'ta kullanabilirsiniz. Bunun Logitech'te de benzer bir model değil mi? Logitech'in de böyle kablosuz bir klavyesi var. Yanında touchpad olan. O daha büyük bir klavye. Yanında da sağ tarafında touchpad var. Ona göre daha böyle ele oturan, daha bir küçük bir şık bir model. Burada demiş ki 73 tane tuş var demiş. Android OS uyumlu demiş. XP, Vista, işte Win 7, Win 8, Windows 10 hepsi uyumlu. Wireless alıcısı var. 2.4 GHz, ondan bahsetmiş. Şurada multi klavye, multi touchpad demiş. Arkada işte desteklerini söylüyor. TV Box, işte Windows Media Center'la full uyumlu, %100 uyumlu gibi. Burada kollar, burada anlatmış neyin ne olduğunu. Burada uyumlu olduğu şeyler işte Android OS Mac 73 tuş, 11 kısa yol, fare sağ sol, tuş yüksekliği, düşük profil falan filan demiş. Kutuyu bir açalım. Zaten kutu ilk açışım değil. Kullandığım şey. Kutuda klavye geliyor. Şöyle bir klavye.
Yani şurada mini alıcısı. Şuralardan pil kontak takma yerleri. Yanında da gelen iki tane kutu içinden çıkan pili var. 2 yıl oldu. Çok yoğun kullanmıyorum ama hala pillerini, kendi pillerini içinden çıkan pilleri kullanmıyorum. Hala çalışıyorlar, yani bir bitme olayı yok. Bir de şuradan şöyle bir karton bölüm var. Karton bölümün altında böyle hafiften bir kullanma kılavuzu tarzında kullanımda uyulması gereken kurallar vesaire, kurulum, teknik özellikler gibi, kullanım cihazın kullanım ömrü de 7 yıl yazıyor burada gibi özellikler var. Burada da işte garanti kartı yazıyor. Tabii 2 yıl geçti, garantisi 2 yıldı. Garantisi bitti. Şöyle kutusunu bir kenara alalım. Klavyemize bakmaya devam edelim. Pilleri şöyle yanlardan takılıyor. Şöyle pil takmayı ben seviyorum. Güzel böyle açılıp takmalıyı. Şurada zaten wireless alıcısı. İşte bunu her cihazda çalışıyor, her cihazda kullanabilirsiniz. Şurada öyle bir küçük bilgiler yazıyor. Bir netleyelim orayı. Evet. Model no, kablosuz mini USB alıcısı falan yazıyor. Seri numarası yazıyor. Şurada on off butonu var. Şurada da ID yazan yerde reset tuşu, yani gibi çalışan wireless alıcıya bağlantısını kesip tekrar bağlanmasına sağlayan bir tuş. Ön tarafa dönecek olursak zaten Türkçe karakterleri destekleyen bir klavye. İşte bütün klavyeler burada ve böyle ayrı ayrı, yani birbirinden uzak tasarımı diyeyim ben size. Olması klavyenin kullanımı kolaylaştırıyor. Öyle tuşlarda rahat basımı değil. Hani eliniz deyip de ay tuşa bastım diyebileceğiniz tarzdan bir klavye değil. Yani istediğiniz tuşa istediğiniz zaman da basıyorsunuz diyeyim ben size. Şurada Windows Media Center kısa yol tuşu var. Direkt Windows Media Center'ı açıyor. Şurada aslında ok tuşları var. Burada da Media Center kullanmak için ileri geri, pause, play gibi tuşlar var. Şurada ses açma kısmı tuşu var.
Onun dışında burada Fn tuşu var. Fn tuşu da fonksiyon tuşu aslında. Şurada atıyorum Page Up, End, Home, Page Down gibi tuşların çalışması ve şurada gördüğünüz gibi şurayı iyi bir gösterelim, netleyelim. Gördüğünüz gibi işte müziktir, kameradır, full ekrandır vesaire, zoom, işte zoom yapmak, uzaklaştırmak gibi fonksiyon tuşları, kısa yol tuşları da bulunuyor. Bunları da ayarlamak için. Şurası touchpad bölümü. Burası touchpad. İşte çift parmakla böyle aşağı yukarı yapıyorsunuz, gezebiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz. Şuradaki özellik güzel. Bu sol tık, bu da sağ tık yapıyor biliyorsunuz buradan. Klavyede bir açalım. Bir şöyle bir on yapalım. Zaten şurada ışıkları daha bir göstereyim. Işıkları yandı. Şurada zaten caps lock işte tuşunu göstermek için ışıkları var, led ışıkları. Işıkları yandı. Yani tuşlar da rahat kullandırtıyor. Yani ben şimdiye kadar kullandım, bir sıkıntı yaşamadım. Çekim alanına gelecek olursak çekim alanı iyi ama yani bir klavye, kablosuz, pardon klavye demişim, kablosuz mouse kadar bir performans beklemek yanlış olur. Çünkü araya bir şey girdim mi ya da biraz uzaklaşalım mı kopuyor, kesik kesik algılamaya başlıyor. Ben aldığımda bu ürünün fiyatı 100 liraydı. 100 liraya almıştım. Yani işinizi görüyor. Ha, uzaktan işte klavye, mouse gibi. Logitech'in o klavyesinden, hani televizyonlar için aldığınız klavyesinin yanında touchpad olanındansa bunu alıp böyle elinize yani joystick gibi oturan, ha ben boyutuna göstermek için şöyle elime, yani avuç içi zaten, şöyle bir elim üstüne koyayım. Yani elimden şöyle biraz uzaklaştıralım. Elimden daha küçük oldu. Gözüküyor zaten. Yani avuç zaten bak elime de çok rahat bir şekilde oturabilen bir yapısı var. Rahat, daha rahat kullanımı var. Yani bunun için ben bunu tercih ettim. Daha böyle güzel bir hoşuma gitti. Yani bir sıkıntı da yaşamadım. Zaten Dark firmasının elektronik aletleri, tabletleri, telefonları dışında işte ağ ekipmanlarıdır, böyle aksesuarlarıdır hoşuma gidiyor. Ama tablet ve telefonlarından uzak durun bence. Almanıza tavsiye etmem. Ama bunun gibi ürünlerini kullanabilirsiniz. Bugün yani bu ürün incelememizde bu kadar. Başka bir ürün incelememizde ya da kutu açılımımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.